Onur Bulut'u konuşalım biraz. Burak Kural, seninle başlayayım.
Tabii ki. Onur zaten Hollanda'dan gelmiş bir oyuncu. Özellikle fundamental olarak da çok iyi yetişmiş. Oyunu iki yönlü oynayabilen, çok disiplinli, istikrarlı. En önemlisi de istikrarlı. Geçen sezonda bence Kayserispor'un en iyilerinden biriydi. Mensah hele sakatlandıktan sonraki dönemde Mensah varken Mensah takımın lideriydi. Ancak bir sağ bek olmasına rağmen çok önemli bir performans sergiledi Onur Bulut. Ve geçen sezonki Kayserispor'un hem ligde kalma hem de Türkiye Kupası finalinde oraya kadar yükselmesinde en önemli pay sahibiydi. Ama daha kritik olanı bu sene de aynı şekilde devam etti Melike. Biliyorsun bazen Anadolu'da böyle oyuncular çıkış yapar. Bir sezon, yarım sezon, ondan sonra kaybolurlar.
Çok örneği var.
Evet, çok var.
Büyük takım transferi yapıp sonra o performansı sergileyemeyen oyuncular da var.
Bravo. Bravo. Onur disiplinli, çok sert. Dediğim gibi oyunun iki yönlü oynayabilen, kademe bilgisi olan, savunma bilgisi olan, çıktığında da iş yapan, etkili, iki ayağını birden kullanabilen. Şu an yani bir bek alacaksanız Anadolu'dan ilk sıraya yazacak beklerden bir tanesi.
Şimdi Savaş, sana geleceğim. Bütün takımlar ilgileniyor oyuncuyla. Sana göre adresi neresi olur?
Kimin daha çok ihtiyacı var sence?
Valla bence bir pek çok takımda bek ihtiyacı var.
Bence
Sağ sol.
yani Galatasaray'da şu anda Galatasaray'ın orada iki tane sağ beki var yabancı olmasından dolayı.
Yani bek oyuncularında
Yani Onur orada keser mi Sacha Boey'u ya da Duba kalması durumunda? Biraz zor gözüküyor ama yerli kontenjanında şimdi bir de şu var. Transfer politikası biraz bize devre arasında önümüzdeki sezonun yabancı kontenjanının serbest olacak mı ya da biraz daha sınırlanacak mı ona bakacak bence. O belirleyici olacak. Ya çok net o belirleyici olacak.
Doğru, o da önemli.
Yani Onur çok iyi bir transfer olur. Ama devre arasında ben önümüzdeki sezonun yabancı konusunda Sayın Başkan geçen kısa zamanda bir açıklama yaptı, henüz belli değil diye. Ama eğer orada bir yabancı serbestliği gelecekse bu sefer Kayserispor'un isteyeceği bonservis ücreti de bugüne göre çok daha farklı olacaktır. Kimin daha çok ihtiyacı var dersek, yani şu anda hepsi birbirine yakın. Ama Galatasaray'ın o mevkide yabancı yerli ayrımı yapmazsak en iyi bekler Galatasaray'da. Yani çok formda bir Sacha Boey var. Duba formayı giyemiyor ki Duba orada net birinci sağ bek olarak alınmıştı. Evet. Ali Turap var, altyapıdan gelen oyuncu. Yani dolayısıyla orada Galatasaray'ın sanki önceliği değil. Galatasaray'ın önceliği sol bek bir defa. Beşiktaş'ta Rozier performansından hocanın yaptığı açıklamaya baktığımız zaman bir de Onur ismini bu kadar dile getirmesi, hatta Kayserispor cephesinden tepkiyle karşılanması, o da tabii ki ayrıca bir tartışılması gereken konu. Bir hoca biz bu oyuncuyu takip ediyoruz diyor ve öncelik tabii ki kulübünde diyor. Yani biz bir oyuncuyu ayartma gibi bir söz konusu değil.
evet.
Şenol Hoca'nın şimdi eleştirelim bazı şeyler ama burada eleştirilecek bir şey yok. Sözün sonunda söze şeyle devam ediyor. Kulübüyle görüşecektir sonra diyor. Yani oyuncuyu Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray her takımın bir oyuncu gündemindeyse Şenol Hoca'nın da bunu deklar etmesi kadar normal doğal bir şey yok.
Ya bir de bilinmeyen oyuncu olur anlarız. Yani ne bileyim anlatabiliyor muyum? Kimsenin bilmediği bir oyuncu olur anlarsınız da ya zaten demin konuştuk.
Belli bir şey.
Yani kimi alırsınız Anadolu'dan bek? Bünyamin var Antalyaspor'da. Şey var işte Onur Bulut var. Zaten 2-3 kişiler. Ya kim, bir şey yok yani.
Peki sence kimin daha çok ihtiyacı var?
Tabii şimdi Beşiktaş'ın da ihtiyacı var. Galatasaray'ın yerliden dolayı ihtiyacı var.
Trabzonspor.
Trabzonspor'a baktığımızda Trabzonspor'da da açıkçası çok istenildiği gibi bir bek performansı yok biliyorsun. Ancak Trabzon'da da olabilir. Bir de Abdullah Avcı böyle oyuncuları sever biliyorsun. İki yönlü oyuncuları çok sever. Larsen'i de onun için aldı biliyorsun.
Evet.
Danimarkalı oyuncuyu. Baktığınızda bence Fenerbahçe ile Galatasaray. Galatasaray sadece yerliden dolayı, Fenerbahçe'nin zaten ihtiyacı yok. Sanki Beşiktaş bir adım daha önde olur ihtiyaç anlamında diye düşünüyorum.
Melike sezon başında
Fenerbahçeli izleyicimiz aslında Fenerbahçe de devreye girebilir. Neden olmasın yazmış.
yani Abdülkerim Bardakçı'da olduğu gibi olabilir. 3 takım istedi. Galatasaray aldı. Ama sezon başında Dursun Özbek yönetimi seçildiği zaman ilk transferlerinden bir tanesi Onur olacaktı. Kayserispor'un transfer tahtasının kapanmasından dolayı bu transfere izin verilmedi. Ve hemen hemen o tahta açılacak diye transfer döneminin sonlarına kadar da beklendi. Sonra Dubois transferi, Sacha Boey hatta hiç artık gözden çıkmışken şu anda birinci adam haline geldi. Bugün için Galatasaray'ın birinci önceliği olmadığını söyleyebilirim. Yani yerli kontenjana rağmen.
Peki konuya değindiniz madem, Kayserispor'un açıklamasını da bir getirelim ekrana. Bu transfer konusuyla Onur Bulut'la ilgili olarak bir bakalım. Evet, ya az önce sen bahsettiğin Savaş, yani biraz hani kötü niyet aranmış bir durum ama öyle olmadığını söyledin. Nitekim Şenol Güneş de.
Melike ben şimdi bugün acaba dedim dün Şenol Hoca'yı dinlerken yanlış bir telaffuz, yanlış bir kelime mi kullandı diye baktım. Hayır, onun için diyor görüşeceğiz diyor, takipteyiz diyor. Milli takım formasını giyen bir oyuncu diyor. Ama önce diyor biz diyor Kayserispor'la diyor görüşeceğiz diyor. Yani biz Onur transferi için burada özel bir görüşme yok. Gizli bir görüşme yok. Gizli bir ajanda yok. 4 takımdan belki 5 takımdan hani başka takımlara da talep olabilir. Kim alır diye hesap yaparken burada Kayserispor'un bu açıklamasında hukuki yollardan falan bahsetmesini gerçekten anlayamadım. Çünkü transfer döneminde çok daha farklı şeyler gördük biz. Futbolcunun kamptayken görüşmeler, işte menajeriyle özel görüşmeler, transfer dönemi değil. Şenol Hoca'nın açıklamalarında ben en ufak bir art niyet görmüyorum. Hatta son cümlesinde düşünün. Takipte oldu biz. Zaten takipte olmaya gerek yok. Milli takım formasını giyen bir oyuncu. Sezon başında istenen bir oyuncu. Sezonun en başarılı yerli 3 sağ bekini sayarsak bir numaraya Onur'u koyarız.
Her şeyi söyleyip son cümlesinde de biz Kayserispor'la görüşeceğiz demesinden sonra, yani yönetim adına söylüyor, biz oyuncuyu takip ediyoruz. O yüzden biraz fazla duygusalca yapılmış bir açıklama görüyorum.
Eski dönemler geldi aklıma. Futbolcu kaçırma <laughs> olayları vardı.
Uçaklarda, arabalarda.
Tarık Daşkın değil mi? İlk aklına Tarık Daşkın geliyor.
<laughs> Futbolcuların kaçırılması konusu.
Yurdaşen Karahasan, Ergün Gülsoylar o zamanlar kulakları çınlasın. Bunlar hakikaten çok efsane dönemlerdi ya.
Gazetelerde yazardı bir de, değil mi? Direkt kaçırılma diye konuşuluyordu bir de.
Tabii canım ya.
Bir de şimdi transfer nöbetleri tutulurdu. Şimdi öyle bir şey yok ki. Sosyal medyada biz saatlerce sabah saat 9'dan akşam işte 9'a kadar Florya'da son ışıkları sönene kadar, yönetim binası sönene kadar beklerdik yani böyle. Hatta futbolcunun evi, hatta teknik direktörün evi, öyle görüşmeler oluyordu ki teknik direktörün evinde görüşmeler oluyordu. Yani sitenin kapısında bazen futbolcu hocaların evine gelirdi, yöneticilerin evine gelirdi. Şimdi tabii bunlar yok. Dediğin gibi
Özlüyor musun o günleri?
En son buna benzer şeyi hatırlıyorum.
özlüyorum. Samimi söylüyorum, özlüyorum. Ben o nöbetleri tutmaya yine razıyım ya. Keşke öyle olmuş olsa.
Yani buna benzer en son şeyi hatırlıyorum. Yağız Sabuncuoğlu Ali Koç'un evinin önünde Ersun Yanal'ı bekliyordu. Yakın dönemde öyle bir şey vardı. Yani ama işte İrfan Can'da bir Ahmet Selim'in vardı bekleyişi. Böyle son dönemde nadir olsa da var ama eskiden tabii çok daha fazlaydı ve komik oluyordu hikayeler.
Ya şimdi ben mesela hemen aklıma ne geldi? Mehmet Cansun dönemi Sergen Yalçın transferi. Ender Alkan hocamı da kulakları çınlasın. O zaman Ender Alkan'la Sergen Yalçın ikisi aynı anda Galatasaray'a gelecek. Müthiş ama konuşuluyor. Ender Alkan o zaman müthiş bir form yakalamış. Sergen Yalçın da transfer edecek. Mehmet Cansun'un o zaman Harbiye'de ofisi var. Görüşme orada olacak. Ender hocam tur atıyor. Biz oradayız o zaman işte ben arıyorum onu, hocam diyorum neredesin? O zaman tabii hocam değil. Biz aynı mahallede bildiğimiz için Sergen bir taraftan gidiyor. Bunlar bekledi. Saat 10 oldu. Hala o şirketin önünde bekliyoruz biz 3-5 tane gazeteci. Dedi ertesi güne kaldı. Ertesi gün Ali Dürüst geliyor Florya'ya. Ne bekliyorsun? Sergen Yalçın'ı bekliyor. Hayır dedi, ne Sergen Yalçın, öyle bir şey yok. Biz tabii beklemeye devam. O zaman sosyal medya yok. Söze de itibar etmiyoruz çünkü bir de bunu Ali abi söylerse 5 kere düşüneceksin. Yani olmayan, olan şey de olmuyor der. Öyle bir yöneticiliği vardır. Sonra Ender hocam yine Florya'da tur atıyor. Biz tabii arka kapıdan bir baktık. Sergen Yalçın geldi dediler. Ender Hoca yine tur atıyor falan. Sergen Yalçın'ın imzası olmasaydı Ender Alkan Galatasaray forması giyerdi. Sergen Yalçın transferi Ender Alkan'ın transferini engelledi abi o dönemde. <laughs> Bir yıldız transferi tamam hepsini gölgeledi. Yani öyle bir transfer söylüyoruz. Biz Harbiye'de Taksim'de tur atıyor bekleyeceğiz diye. Şimdi görüşmeler kulübüyle, oyuncuyla ertesine kalan bir transfer. Ertesi gün Sergen Yalçın. Böyle çok var tabii Florya'da.
Eskiden tabii haber atlatmak çok daha keyifli, büyük bir işti.
Haber atlatmak hala güzel bir şey. Hatta şu andaki sosyal medyada günümüzde daha zor.
Daha zor şimdi tabii.
Şöyle bir şey. Haberi yapardın eskiden. Bu kadar sosyal medya yoktu. Rahat da yatardın. Şimdi gece 2'ye kadar o yaptığın haber eğer özel haberse ertesi gün acaba bir yerde çıkacak mı diye sürekli uyumadan kontrol ediyorsun. Bir yerde patlayacak.
Hemen paylaşsam ya, bunu meyvesini yemem lazım yoksa biri paylaşacak diye korkuyorsun.
Korkuyorsun patlamasın diye. Sonuçta gazetende özel haber olarak giriyor. Eğer o özel haber bir yerde çıkarsa yani manşetteki özel haber logosunun ya da hiçbir anlamı kalmayacak.